Evet, kümeler konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Küme iyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğudur. Ee, yani herkes tarafından aynı şey, aynı elemanlar anlaşılmalı. Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmalı. Kişiden kişiye göre anlaşılma şekli değişmemeli. O demek iyi tanımlanmış. A kümesi mesela dörtten büyük, ondan küçük tam sayıların kümesi olsun demiş. A kümesine eleman koyacağımız zaman bu herkes tarafından aynı elemanlar konmalı. dörtten büyük, ondan küçük sayılar dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklindedir. Evet. beş mesela beş elemanı mıdır A'nın? Evet, elemanıdır A'nın. Peki on beş elemanı mıdır A'nın? on beş A'nın elemanı değildir. dörtten büyük dediği için dördü koymamamız gerekiyor. Buraya ben neden dört yazmışım? dört olmayacak. beş elemanıdır A'nın, on beş elemanı değildir. Bu eleman işareti. Üstüne çizgi atınca değil işareti. Aşağıdakilerden hangisinin bir küme belirttiğini bulun demiş. Ankara'nın bazı ilçeleri. Ben alırım Eryaman e, alırım mesela. Ne alırım? Yeni Mahalle alırım, Çankaya alırım. Başkası Sincan, Keçiören onları koyar. Bu o yüzden kişiden kişiye göre tanım değiştiği için iyi tanımlanmış bir küme değildir. Akif Palalı Lisesi öğretmenleri. Bu iyi tanımlanmış bir ifadedir. O yüzden bu bir kümedir. Lisenin bütün öğretmenlerini kümenin içine yazarsın. Okulumuzdaki bazı zayıf öğrenciler. Bu kişiden kişiye göre değiştiği için iyi tanımlanmış değildir. Bu bir küme değildir. Ülkemizdeki matematik profesörlerinin üçü. Bunu da kişiden kişiye göre değişir. O başka üç profesör olur, öbürü başka bir üç profesör olur. Bu da değildir. Bunlar küme değil. Asal rakamlar kümesini liste, ortak özellik yöntemi ve Venn şeması ile gösterelim demiş. Asal rakamlar kümesini önce liste yöntemiyle gösterelim. Rakamlar biliyorsunuz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlardan asal olanlar vardır. Asal olan en küçük asal sayı ikidir. Asal sayı demek bir ve kendisinden başka böleni olmayacak. üç de buna uyuyordur. dört uymaz. bir ve kendisinden başka iki de dördü böldüğü için dört uymaz. beş olur. altı olmaz. yedi olur. sekiz olmaz. dokuz da olmaz. bir ve dokuzdan başka bir de üç de dokuzu böldüğü için bu da asal sayı olmaz. O zaman asal sayılar kümesini liste yöntemiyle gösterirken bu liste işaretini açıyorum ve kümenin elemanlarını aralarına virgül koyarak yazıyorum. Bu liste yöntemi.
Ortak özellik yöntemi şöyle. Ortak özellik yöntemi dediğimizde bir X lafı içeriye girecek işin içine. X'lerden oluşuyor öyle ki. Şu çizgi öyle ki işareti. Matematikte bunu öyle ki diye okuruz. X asal bir rakamdır. Biz neyi oluşturmaya çalışıyoruz? Asal rakamlar kümesini. O zaman X'ler A kümesinin içine koyacağım X elemanları nasıl özellik taşıyacak? Asal bir rakam olma özelliği taşıyacak. Bu ortak özellik yöntemi. Yöntemi. Venn şeması ise böyle kapalı bir eğri içine elemanların önüne nokta koyarak gösterme şekline Venn şeması yöntemi diyoruz. Bu kadar. Mesela bu örnekte ne istiyor? Ee, ortak özellik yöntemiyle verilmiş, dikkat edersen x'lerden oluşuyor öyle ki şeklinde. Bunların liste biçiminde yazın diyor. Evet, beş ile on dört arasındaki x tek doğal sayıları. Tek doğal sayılar ikiye bölünemeyen sayılardır. ikinin katı ya da ikinin katı olmayan sayılardır. beş burada eşitlik alttaki çizgi demek beşe eşit olabiliyor. beş tek bir doğal sayı olduğu için alıyorum kümenin içine. yedi, dokuz, on bir ve on üç. on dörtte bir eşitlik yok. Zaten on dört çift sayıdır. K'yı bu şekilde liste biçiminde gösterdik. Ü kümesi karesi x'lerden oluşuyor öyle ki x'in karesi yirmi altıdan küçük, x'ler tam sayı, karesi yirmi altıdan küçük sayılar. Hangi sayılardır? Bakalım. Mesela beşin karesi yirmi beştir, yirmi altıdan küçüktür. X beş olabilir. X dört olabilir, dördün karesi. X üç olabilir. X iki olabilir. ikinin karesi dörttür. X bir olabilir. X sıfır olabilir. X bir de bunların negatifleri. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi beş olabilir. Neden negatiflerini de aldım? Çünkü negatif sayılarında, şurada anlatayım. Negatif sayı mesela eksi beşin karesi pozitiftir. İki tane eksi kare deyince eksi beş çarpı eksi beşi anlarım. iki eksinin çarpımı artıdır. beşin karesi beş kere beşten yirmi beştir. Dolayısıyla yirmi altıdan küçük olduğu için eksi beşin karesi de yirmi altıdan küçük çıktığı için eksi beşi de alacağım kümenin içine. Neler var? En küçükten başlayalım yazmaya. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş.
Şeklinde. M kümesi ne diyor? X'lerden oluşuyor öyle ki X yedi ile yirmi arasında X nasıl bir sayıymış? üçün bir katıymış. üç K'ymış. üçün katı sayılar. üçün katlarını alacaksın diyor. yediden sonra en e, hemen gelen üçün katı dokuzdur. Ondan sonra üçer üçer arttırarak git. on sekizden sonra yirmi bir vardır ama yirmi bir e, yirmiden küçük dediği için yirmi biri almıyorum. Şimdi burada bir denklem var. Bu denklemi çözeceksin. Bu kadar. iki x eksi on iki eşittir sıfır. iki x eşittir eksi on iki karşıya attık on iki. X eşittir her tarafı ikiye böldük altı. E kümesi sadece altıdan oluşan bir kümedir. Başka bir x sayısı çıktı mı? Çıkmadı. E kümesi sadece altıdan oluşan bir sayıdır. Evet. Bu şekilde. Şimdi bakalım. Aşağıdakilerden hangileri doğru demiş. A kümesini vermiş. İki virgülün arasındaki her şey elemandır. Burada A elemandır. A, A kümesinin B elemanıdır. C elemanıdır. D E küme içinde D E böylece bir elemandır. Evet. Küme içinde B C şeklinde bir eleman var mıdır? Hayır. Ayrı ayrı B, ayrı ayrı C şeklinde vardır. O yüzden bu elemanı değildir. Küme içinde B şeklinde bir eleman var mı? Hayır. Yalnız B elemanı var. Bu da bir elemanı değildir. Küme içinde C şeklinde bir eleman var mı? Burada C nasıl yazılmış? Küme işareti yok. Yalnız. Yalnız yazılması gerekiyor. Bu, bu elemanı mı? Değildir. A'nın eleman sayısı beş midir? dört müdür? Bakalım. Sayalım. bir, iki, üç. Bunu tek eleman gibi düşüneceğiz. dört. O zaman bu da yanlıştır. Evet arkadaşlar, sonlu sonsuz kümelerle devam ediyoruz. Bir kümenin elemanları sayılabilir çoklukta ise kümeye sonlu küme diyoruz. Mesela A kümesi bir, iki, üç, dört, beş elemanlarından oluşsun. Sayılabilir çoklukta elemanları var. A kümesinin eleman sayısı S, parantez içinde A kümesi dediğim zaman A kümesinin eleman sayısı demek, eşittir beş. B kümesi eksi x'lerden oluşuyor öyle ki eksi iki bin on yedi ile iki bin on yedi arasındaki tam sayılar. Eksi iki bin on altıdan o zaman iki bin on altı da dahil aradaki bütün sayılar B'nin elemanlarıdır. B kümesi de sonlu bir kümedir. A kümesi de sonlu bir kümedir. Sonlu olmayan kümelere sonsuz küme adı verilir. Mesela x'lerden oluşuyor öyle ki x beşten büyük. Nasıl sayılar? Tam sayı. C'nin elemanlarını yazmaya başladığım zaman beşten büyük. beş yok. altı, yedi, sekiz, dokuz gidiyor. Ne kadar Nerede duracağını bilmiyorum. beşten büyük bir, bir sürü sayı var. Sonsuz kümelere bir örnek. Aşağıdakilerden hangisi sonlu, hangisi sonsuz kümedir demiş. Karesi on altıdan küçük sayılar. Biliyorsunuz dördün karesi on altıdır. O zaman x üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Bir de bunların negatif eksi bir, eksi iki ve eksi üç olabilir. A kümesinin elemanlarını yazdığım zaman eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç sayılabilir çoklukta olduğu için A kümesi sonlu bir kümedir. B x'ten x'lerden oluşuyor ki x yüzden küçük asal sayılar. Asal sayılar biliyorsun iki ile başlıyor. En küçük asal sayı iki. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diye gidiyor. Ve en büyük, yüzden küçük en büyük asal sayı doksan yedi. Dolayısıyla bu da sayılabilir çokluktadır. Sayarız. Başı ve sonu vardır. Bu da sayılabilir çoklukta olduğu için sonlu. X'lerden oluşuyor ki x en az iki basamaklı doğal sayılar. Doğal sayı demiş. O zaman ondan başlayacağız. on bir, on iki. Gidecek gidecek. doksan dokuz. En az iki basamaklı. En az iki demek iki ve üstünde basamak olabilir. Yüzler başlayacak. yüz bir. Böyle böyle gidecek. Sonra binler başlayacak. Nereye kadar gideceğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu sonsuzdur. X'lerden oluşuyor öyle ki x üçün veya beşin katı olan sayılar. üçün veya beşin. üçün katlarını alacağım, beşin katlarını alacağım. Hem üçün hem beşin katı olan on beşin katlarını da alacağım. Mesela sıfır üçün katıdır. üç, beşin katı beş vardır. altı, dokuz, on, beşin katıdır. on iki üçün katıdır. on beş hem üçün hem beşin katıdır. on sekiz üçün katıdır. yirmi. Bu şekilde gidiyor. Nereye kadar duracağımı biliyor muyum? Bilmiyorum. Bu da sonsuz bir kümedir. Evet. Boş küme. Eleman olmayan kümeye boş küme adı verilir. Mesela A kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki x haftanın A harfiyle başlayan günleri. A harfiyle başlayan günümüz var mı? Yoktur. A kümesi boş kümedir. Şöyle de gösterilebilir. İçine hiçbir eleman koymazsak. Ama içine eleman koyarsak, şu boş küme işaretini koyduğum zaman artık bu B kümesi boş küme değildir.
Boş küme işareti olan, içinde boş küme simgesi olan eleman olarak boş küme simgesi olan bir kümedir ve eleman sayısı birdir. Boş küme için sadece şu kullanılır. Ay, pardon, sadece şu kullanılır ve şu kullanılır boş küme için. Aşağıdakilerden hangisi boş küme belirtir? Eksi üç ile iki arasında bir asal sayı. Ne dedik? Asal sayılar ikiden başlar. En küçük asal sayı ikidir. Burada ikinin altında çizgi olmadığı için bu aralıkta hiçbir asal sayı yoktur. A kümesi o yüzden boş kümedir. Eleman sayısı sıfırdır. X'lerden oluşur. Öyle ki X haftanın P veya C ile başlayan günleri. B kümesini yazalım. Pazar, pazartesi, cuma. Başka var mı? Yok. Bu boş küme midir? Hayır. B boş küme değildir. C kümesinin elemanı boş küme simgesidir. C kümesi boş küme değildir. C kümesinin eleman sayısı birdir. D kümesi nelerden oluşuyormuş? X'lerden oluşuyormuş. Öyle ki X karesi üç olan rakammış. Karesi üç olan rakam var mıdır? Hayır. Yoktur. D kümesi boş kümedir. Eleman sayısı sıfırdır. Evrensel küme. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içinde bulunduracak şekilde seçilen kümeye evrensel küme adı verilir ve E ile gösterilir. Mesela örnekte A kümesini bu vermiş, E kümesini bu vermiş, Venn şeması ile göster demiş. Önce A kümesini gösterelim. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. E kümesinin elemanları ise bir A'nın elemanlarını da barındırıyor. Dikkat edersen bir, üç, beş, yedi ve dokuzu da içer, içeriyor. A'nın elemanlarını da barındırdığı için A'yı içine alacak şekilde bir evrensel küme yazıyorum. bir A'nın içinde tekrar yazmıyorum. iki, dört, altı ve sekiz. Bu şekilde Venn şemasıyla evrensel kümeyi göstermiş oluyoruz. Alt küme. A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de elemanı ise A, B'nin alt kümesidir diyoruz. Alt küme işareti budur. A alt küme B ya da B de A'yı kapsar diyoruz. Kapsar işareti de bu. A'nın her elemanı B'nin de elemanı ise biraz önce evrensel küme örneğinde gördük. A'nın bir, üç, beş, yedi, dokuz elemanı evrensel kümenin içinde de var. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Dolayısıyla A kümesi evrensel kümesinin alt kümesidir. Evrensel küme A'yı kapsar diyeceğiz. Bu alt küme işareti, bu kapsar işareti. Eğer A ile B kümelerinin aynı olma durumu varsa alt kümenin altına bir çizgi çiziyorum. Mesela A elma, armut, kiraz, portakal, mandalinadan oluşuyor. B elma ve portakaldan oluşuyor. Önce küçük kümeyi yapalım. B yerine elma, portakal yazdım. A'nın içinde de elma ve portakal var mı? Var. A da B'yi içine alacak şekilde o zaman. Armut, geriye kalanları yazıyorum. Kiraz, mandalina. Kim kimin alt kümesi? B, A'nın alt kümesi. A da B'yi kapsar. Mesela bunu da Venn şemasıyla gösterelim. En küçük küme üç altı. üç altı L'nin de elemanı. üç altı K'nın da elemanı. O zaman en aşağıda M kümesi olacak. üç ve altı. üç ve altı içine kim alacak? L alacak. L üç ile altıyı aldı içine. Geriye kalan bir ve beşi buraya yazayım. Bakalım K L'nin tamamının içine alıyor mu? bir, üç, beş, altı. Evet, K L'nin tamamını içine alıyor. Bir de K'yı yazalım. Geriye kalan L'den kalan iki ve dört var. Onları da şöyle dışarıya yazalım. Dolayısıyla burada M L'nin alt kümesi, L de K'nın alt kümesi. Hangileri doğrudur demiş. D elemanıdır A'nın. Tek başına yalnız bu şekilde bir eleman var mı? Hayır. D küme içinde var. Bu da yanlış. A küme içinde A diye bir eleman var mı? Hayır. A yalnız başına eleman. Bu da yanlış. Küme içinde B elemanı var mı? Hayır. B yalnız başında bir eleman. Zaten burada eleman dememiş. B kümesini ama B elemanını bir kümenin içine aldığım zaman şöyle minik bir alt küme oluşturmuş oluyorum. Bu A'nın alt kümesidir. Evet, doğru. C elemanıyla burada küme içinde D elemanını almış. Bir iki elemanlı bir minik küme oluşturmuş. Bu da A'nın alt kümesi olur. Özelliklere bakalım. Boş küme A'nın alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. A alt küme A'dır. A B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesi ise A C'nin alt kümesidir. Son sayfamıza. Evet, alt küme sayısıyla devam edelim. En, en elemanlı bir kümenin alt küme sayılarının kümelerinin sayısı iki üzeri n'dir. beş elemanlı bir A kümesinin alt küme sayısı iki üzeri n. Yukarıya eleman sayısını koyuyoruz buraya.
iki üzeri beş eşittir beş tane ikinin çarpımı. Bu üç, iki, ikisinin çarpımı dört, üçünün çarpımı sekiz, dört kere sekiz, otuz iki. beş elemanlı bir A alt kümesi, A kümesinin öz alt küme sayısı. Alt küme sayılarını otuz iki bulduk. Bundan bir tanesini çıkarınca otuz bir sayısı öz alt küme sayısını verecek. Karaman kelimesindeki harflerden oluşan A kümesinin alt küme sayısını ve öz alt küme sayısının toplamını bulun demiş. A kümesinin elemanlarını yazalım. K, A, R, M ve N. beş elemanlı. Evet, unuttuğumuz bir şey yok. iki üzeri beş, otuz iki alt küme sayısı. Bunun bir eksi otuz bir öz alt küme sayısı. Bunların toplamı soruyor. altmış üç cevabı. Klasik sorular. Sınavda da gelir. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunmaz? A bulunur. Bir kere yapacağım iş şu. Bulunur dese de bulunmaz demese dese de kümeden çıkartıp atacağım. A bulunmaz dedi. Çıkarttık. Geriye dört eleman, kaç eleman kaldı? üç eleman kaldı. Alt küme sayısını soruyor. iki üzeri üçten sekiz. sekiz tanesinde alt kümelerinin sekiz tanesinde A bulunmaz. A bulunur dedi. Bulunur dediği zaman da çıkartıyorsun. Geriye kaç eleman kaldı? üç eleman kaldı. sekiz tanesinde de A bulunur. Bu A bulunmaz. Zaten ikisinin toplamı on altıdır. Bu on altı da zaten dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısını verir. Bakalım. Hmm. Bu örneğe. M N O P R kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde P elemanı bulunur? M bulunmaz. M, N, O, P, R bulunur dese de bulunmaz dese de çıkartıyorsun. P bulunur dedi çıkarttım. M bulunmaz dedi çıkarttım. Geriye üç tane kaldı. iki üzeri üç, sekiz. P ve M elemanları birlikte bulunur. P ve M elemanları birlikte bulunur. Bulunur dese de bulunmaz dese de çıkar. P ve M'yi çıkar. Geriye üç tane kaldı. iki üzeri üç eşittir sekiz. Evet. Devam edelim. P ve M elemanları birlikte bulunur. N elemanı bulunmaz. Fark etmez kimin birlikte bulunacağı, kimin bulunmayacağı. Hepsini çıkart. M'yi çıkar, P'yi çıkar, N'yi çıkar. Geriye O ve R kaldı. iki üzeri ikiden dört. P ve M elemanlarından yalnız biri bulunur. Bu demek ki şu demek. P bulunacak, M bulunmayacak ya da P, M bulunup P bulunmayacak. M, N, O, P, R. P bulunur dedi, çıkarttım. M bulunmaz dedi, çıkarttım. Bunun için iki üzeri üç eşittir sekiz. Burada ise M bulunur dedi, çıkarttım. P bulunmaz dedi, çıkarttım. Yine üç eleman kaldı. iki üzeri üç eşittir sekiz. İkisini toplayacağız. on altı. P veya M bulunur. Veya deyince veya'nın içinde hani biraz önce üç veya beşin katı dedik ya. Ne dedik orada? üçün katları var, beşin katları var. üç ve beşin birlikte olan katları var. Hani ortak katı üç ve beşin ikisinin de ortak bir katı, yani on beşin katı var. Tüm bunun şöyle hesaplayabilirsin. Tek tek üç durumda yazıp toplamaktansa tüm durumlarda M ve P'nin bulunmadığı durumları çıkarttığın zaman geriye kalanlarda ya M vardır ya P vardır ya da M ile P'nin ikisinin de birlikte olduğu vardır. Tüm durumlar beş elemanlı bir küme olduğu için iki üzeri beşten M ve P'nin bulunmadıkları, M ve P bulunmazsa geriye üç eleman kalıyor. iki üzeri üç, otuz iki eksi sekizden cevabım yirmi dört olacak. Son sayfamız kaldı. İki kümenin eşitliği. Elemanları aynı olan kümelere eşit küme denir. A eşittir B ile gösterilir. Aşağıdaki kümelerden birbirine eşit olanları bulun demiş. Yani elemanlarını bulacaksın. Elemanlar birbirinin aynısı olan kümeler eşit kümelerdir. Mesela A kümesine bakalım. Ortak özellik yöntemiyle yazmış. X'in mutlak değeri beşten küçük olan tam sayılar. X mutlak x küçüktür beş. Bunu ortaokuldan hatırlarsan bunu şöyle yazıyordum. X'i ortaya alıp bir kenarına sol tarafa eksi, bu sayının eksilisine sağ tarafa kendisini yazıyordun. Eksi beş ile eksi beş arasındaki tam sayılar. A kümesinin elemanlarını yazarsak eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. B kümesine bakalım. X'lerden oluşuyor ki x dörtten küçük doğal sayılar. Doğal sayı demiş. O zaman sıfırdan başlayacak. bir, iki, üç, dörde kadar. C ne demiş? X'in karesi yirmi beşten küçük tam sayılar. Karesi yirmi beşten küçükse biliyorsun beşin karesi yirmi beştir. O zaman beşi alamam. dört olur. üç olur. iki olur. bir olur. sıfır olur. Bir de bunların negatifleri olur. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört olur. Eksi beşi alamam. beşi alamadığım gibi eksi beşi de alamam. O zaman C kümesinin elemanları eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Tanıdık geldi mi? A kümesiyle aynı çıktı. O zaman A eşittir C. Eksi beş ile beş arasında Bir tam sayı demiş x. O zaman eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. D kümesi de A ile C'ye aynısı çıktı elemanları. O zaman A, C, D birbirine eşit çıktı. Evet, bakalım hangileri doğrudur demiş bu soruya, aşağıdaki örneğe. A kümesinin elemanları bir, üç, beşmiş. X kümesi, X'ler Ankara kelimesindeki harfler. O zaman A, N, K, R. C kümesi X'lerden oluşuyor. Öyle ki X yediden küçük tek doğal sayılar, yediden küçük tek doğal sayılar bir, üç ve beştir. D kümesinin C, A, N, K, R vermiş. Bir kere A ile C'nin eşit olduğunu görüyorsunuz değil mi? bir, üç, beş, bir, üç, beş. Evet, bu doğru. A ile D eşit mi? bir, üç, beş elemanları C, A, N, K, R. Elemanlar aynı değil ki eşit olsun. A ile B eşit mi? bir, üç, beş. Bunun A'nın elemanları, B'nin elemanları A, N, K, R. Evet, eşit değildir. Doğrudur. B ile C eşit mi? B ile C. B'nin elemanları A, N, K, R. C'nin elemanları bir, üç, beş. Hiç alakası yok. Birbirinin aynısı değil. Eşit değildir. Yanlış. Hangileri doğrudur? bir ve birinci ile üçüncü doğrudur. Evet.